Çocuklar, bugün bayram.
Evet.
İyi bayramlar herkese. Arkadaşlara mesaj iletin bakalım. İyi bayramlar herkese. Evet, şimdi babamızın elini öpelim. Hadi ne dersiniz? Ondan harçlık alalım.
<laughs>
Demir babasının elini öpüyor. Evet, Demir'in harçlığını ver ilk önce.
Demir'in harçlığı.
Evet, Demir'in bayram harçlığına bakalım. Aa, kaç paraymış Demir? 100 lira. Şimdi Beren'de.
İyi bayramlar babacığım.
O babamızla da bayramlaştılar. Beren'in bayram harçlığı.
Buyur kızım, güle güle kullanın.
Anneciğim iyi bayramlar. Ben de şimdi sizi öpeceğim.
Bana da 100 lira verdi.
Beren'e de 100 lira, Demir'e de 100 lira. İyi bayramlar arkadaşlar. Görüşürüz.
İyi bayramlar.
Hoşçakalın.